Her gün öğle molamı aynı saatte verirdim, 12'den 1'e kadar. Kahvaltı yapmam, sadece kahve ve bol su içerim. Bu yüzden öğle yemeğim benim için çok önemli. Öylece geçiştiremem. Takvimimde bu saatler zaten meşgul olarak işaretliydi ama yeni terfi almış, güç sarhoşu yöneticim toplantıları tam bu zamanın ortasına koymaya başladı. İlk birkaç seferinde aldırmadım. Belki acil bir şeydir diye düşündüm. Ama bu bir alışkanlığa dönüştü. Tepkimi gösterdim. Bunun öğle molam sırasında olduğunu hatırlattım. O da bana hepimizin bazen fedakarlık yapması gerekiyor dedi. Güzel, anladım. Sonraki toplantıda tam dolu bir tabak spagetti ve köfteyle katıldım. Kameram açıktı, mikrofonumda. Şapırdatarak yedim, arada ağzım doluyken baş parmağımı kaldırarak onay verdim. Birkaç gün sonra aynı şey oldu. Bu sefer yapış yapış tavuk kanatları getirdim. Geçen perşembe yine toplantı koydu. Şanslıyım ki bu kez pizzam vardı. Sonunda sordu. Toplantı sırasında yemek zorunda mısın? Gülümsedim ve dedim ki, hepimizin bazen fedakarlık yapması gerekiyor. Bugün cuma. Bu hafta öğle saatlerimde hiçbir toplantı yapılmadı.